Kopyalayalım. Bakalım yayında paylaştık. Kaç kişi olacağız, kaç kişi olacak? Selam, iyi yayınlar kardeşim. Aleyküm selam Mehmet abi. Günaydın abi, hayırlı işler olsun. Arkadaşlar, yakın olan arkadaşlar, sobamız yanıyor. Çayımız var. Buyurun gelin. Rüzgar yok mu abi demiş orada. Var Seyit. Var kardeşim. Azıcık var. Hadi çık gel Seyit. Çayımız hazır. Biraz bundan sonra YouTube'a ağırlık vereceğim. Selamünaleyküm Ferhat. Hayırlı, nurlu, bereketli cumalar dilerim demiş. Eray abi hoş geldin. Sağ olasın. Arkadaşlar Boz F on altı yavru havada fakat rüzgar da var. YouTube'dan biraz yayın yapalım dedik. Biraz YouTube'u çoğaltalım dedik. Arkadaşlar takip etmeyi, bildirim uyarı butonuna basmayı unutmayın. Buradan da bundan sonra böyle. Gold erkek. İyi yayınlar, kolay gelsin. üç dakika oldu. Yayın açtım ben de. Birazdan hep beraber seyrederiz. Kamerayı çeviririm. Biraz izleyici sayımız artsın. Ee, YouTube önemli abi demiş. Aynen öyle. Aynen öyle Seyit'im. Arkadaşlar beğeni yapmayı unutmayalım. Biraz öne çıkalım. Ne kadar beğeni olursa YouTube'da öne çıkıyormuşsun. Selamünaleyküm rastgele demiş Nail abi, hoş geldin, sağ olasın. Arkadaşlar toplu olarak mesaj gönderdim. Biraz izleyici sayımız artsın diye. Hasan'ım hoş geldin. Nasıl oldun Hasan? İyi bugün demiş. İyi, Allah iyilik versin kardeş. Emincan Ortatepe. Selamünaleyküm abi, kolay gelsin. Sağ olasın Eminim, hoş geldin. Arkadaşlar yavaş yavaş toplanmaya başladık. Yola gideceğim demiş. İyi, yolun açık olsun kardeş.
Yavaş yavaş toplandık arkadaşlar. Bundan sonra YouTube'dan yapmayı düşünüyorum. Ne demiş? Anladık. Ya, abi yakışıklısın. <laughs> Eyvallah Emin. Sağ olasın. Bundan sonra YouTube'dan yayın yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onun için biraz burada toplanalım. Bak Ali'nin kuş geldi kuşun yanına. Gördün mü? Ali'nin kuş geldi kuşun yanına. Alttaki?
YouTube'dan mı yapıyorsun?
He abi YouTube'dayım. Evet arkadaşlar. Kuşlarımızı açacağız. Kuşun uçalı yedi dakika oldu. Altına kuş açacağız. Bir bakalım ne yapacak. Hep birlikte seyredelim. Bu mesaj inceleme ne demiş? Demiş. Abim nerede? Bir kamerayı çevir. Aha çevirdim Hasan. Havada ne var? Eray abi havada F on altı boz erkek yavru var. Ne demiş sana abi, doğru yola mı yoksa cuma namazına mı yola mı abi demiş. Hasan abin yola gidiyor. Hasan abini geçen hafta salıdan beri görmüyorum Emin. Hasan abin hastaymış. Taş düşürüyormuş. Orası nere? İlkim burası Vedat Balukaycıkaya. Nihat abim ellerinden öperim. Selamlar demiş Emin Can abi, selam var. Sanırım bir de Eke uçuyordun on altılardan. Abi e, Eke bozdumanlı dişi var F on altılardan da. Şöyle bir durum var. dört beş gündür fırtına, rüzgar mahvetti bizi. Şu anda da hava çok kapalı. Rüzgar da var. Ama ona rağmen durmak yok. Yola devam abi. Arkadaşlar yayını bir paylaşalım. Sayfalarınızda paylaşın. İzleyici sayımız biraz artsın. Her zaman dediğimiz gibi balık tavada. Hadi oğlum bir tane gel de. Biz de görelim, herkes görsün. Aslan oğlum benim. Nihat abi sana şu kamerayı bir çevireyim. Şu Hasan'a bir selam ver ya.
Selamun aleyküm Hasan'cığım.
Baş düşürüyormuş abi Hasan.
Ya
Niye bir kere arayıp da ne yapıyorsun demedin derken bana mı soruyorsun? Nihat abime mi soruyorsun? Sen onu bir söyle de ben senin cevabını vereyim. Bana soruyorsan ben seni aradım, telefonuna cevap vermedin her zamanki gibi.
Bilmiyorum da yaparım ben. Ben başka bir şey anlatayım. Ha bir şey getireceğim. Tamam tamam. Tamam bir alırım seni. Yemiyor. Tamam. Hadi.
Nihat abi sana diyormuş Hasan. Niye bir kere arayıp da sormadın diyormuş.
Şimdi kim arıyor ki üç gün abi? Üç kere aradım, telefonum açık.
Telefonuna cevap vermiyor musun? Arasan aramış üç kere te- telefonu kapalıymış.
Yok, telefonu kapalı. Bizden dalga mı geçiyor?
Kim kim Hasan?
Ha. Ayın getirmiş. Gördün mü? Yavru diyor. Ha gittim.
Bak seni monitör yaptım. Sen buradan bundan sonra cevap verebilirsin Hasan. Yapıştır yapıştır gelsin kardeş. İstediğini yapabilirsin. Silebilirsin, engelleyebilirsin. Yapabilirsin. Evet. Arkadaşlar rüzgar biraz müsaade ederse çok güzel bir oyun çıkartır. Hep bile görürüz. Evet arkadaşlar cümleden tekrar tekrar hoş geldiniz. Hayırlı cumalar. Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Yayın şu anda var değil mi? Hasan yayındayız yani. Dört kişiye düştük lan. Selamünaleyküm, bereketli olsun demiş Mehmet Susturucu abi. Aleyküm selam, hoş geldin abi. Ya, yavru duruyor mu demiş. Duruyor duruyor Hasan. Duruyor, bakıyoruz kardeş. Sabah suyunu verdin. Rosav Puk selam. Aleyküm selam, hoş geldin. Aferin. Hasan alan. Rüzgar bırakmıyor arkadaşlar. Bugün götüreceğim demiş. Götür Hasan. İyi cumalar. Rasulov.
Eyvallah kardeş. Sen arayıp sormasan da biz senin emanetlerine bakarız kardeş. Arıyoruz cevap vermiyorsun. Dönmüyorsun. Arkadaşlar kuşunu uçalı ne demiş diyorum oğlum, ne diyorsun oğlum? Bilal Bilo oğlunun da senin de sana bak ağır konuşacağım.
Ne oldu lan?
Oğlum oğlum yazıyor götün biri gene buldu buradan da bir tane göt. Engelledim gitti.
Oğlum bir cadde var, bir de Fedomon toplar var.
Hı?
Sanal alem topları var. Bunlar gizli top. Anladın mı? Bu yine caddedeki toplar gösteriyor kendini. Bu, bu, bu tür toplar kendini göstermiyor. Bunlar gizli top.
İstediğin küfür edebilirsin abi. Her şey yapabilirsin. YouTube'dan bir şey olmuyor.
Gizli top, gizli.
Yazım düşmedi mi? Selam, hayırlı cumalar olsun. Mehmet abi hoş geldin dedim ya abi. Hayırlı cumalar abi. Mehmet abi hoş geldin dedim, duymadın sen. Abi Mehmet abi bak dün seni aradığımda neler kaçırdım bir bilsen. Bir bilsen abi. Hı. Kuş girdi, göremedim kuşun girdiğini. Arkadaşlar rüzgar basıyor kuşun üstüne. Fışkırmasına müsaade etmiyor. Olsun. Bu kadar olsun. Hasan buluyorlar buluyor. Muhakkak buluyorlar bizi kardeş. Bizde bir çekicilik var demek ki. Abi daha geldi kuş. Arkadaşlar rüzgar var. Kuş performans sağlayamıyor.
Kaç kişi var daha?
Var on on beş kişi.
Ha?
Var. on on beş. Hmm. Maşallah yoldan geçelim. Eyvallah Mehmet abi. Arkadaşlar acayip bir bunaltıcı bir hava var. Hem soğuk, hem basık, hem rüzgar. Sobamız yanıyor zaten şu anda.